Arkadaşlar video editlerken fark ettim. Videonun bir kısmında 25 Aralık diyeceğimi yanlışlıkla 25 Eylül deyip ardından aralığın sonlarına doğru demişim. Doğrusu 25 Aralık ve aralığın sonlarına doğru olacaktı. Kusura bakmayın. O zaman videoya devam edelim.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Spider-Man Brand New Day'den fragman sızdırıldı. Videoya geçmeden önce şunu ifade etmek istiyorum. Spider-Man Brand New Day'den sızdırılan bu fragmanla dair hiçbir şekilde görsel paylaşamıyorum. Bunun sebebi ise telif hakkı sorunlarından dolayıdır. Videoya geçmeden önce de aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açarsanız, videoları da paylaşıp yorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman videoya geçelim. Spider-Man Brand New Day'in sızdırılan fragmanı gerçek. Sony normalde fragmanın 25 Eylül yani Noel'e denk geldiği zamanlarda yayınlamak istese de ya da aralığın sonlarına doğru yayınlama düşüncesinde olsa da ne yazık ki Sony yapamadı. Bu hafta zaten hem Avengers Doomsday'den iki tane teaser sızdırıldı. Üstüne bir de Spider-Man Brand New Day'in fragmanı sızdırıldı. Bu fragmanın başlarında Peter Parker'ı yalnız bir şekilde görüyoruz. Çamaşır yıkıyor ancak bu çamaşır tabii ki de onun kostümü. Ve birazcık acıklı bir müzik çalmakta burada arkadaşlar. Sonrasında Peter bir mektubu okuyor. Bu mektup da tabii ki de No Way Home göndermesi arkadaşlar. No Way Home'un sonunda Mary Jane olarak olması gereken ancak MCU'da Mary Jane olmayan MJ olarak bilinen Michelle John Watson'a yani MJ'ye vermek isteyip ama veremediği notu okuyor. Benim adım Peter Parker, kim olduğumu unuttun. Bunun sebebi ise yaklaşan büyük bir tehditten dolayı benim kim olduğumu unutmanız gerekti. Ardından işte MJ'in olduğu restoranı Spider-Man'ken izlediğini görüyoruz. Sonrasında ama benim adım sadece Peter Parker değil, ben aynı zamanda Spider-Man'im. Bazen Spider-Man'in yaşadıkları zorluklar Peter Parker'ın hayatına yansımaktadır ve hayatına zarar verir. Ama Spider-Man her zaman doğru olanı yapmalıdır cümlesinden sonra Peter Parker'ı aksiyon temalı bir müzikle web swinging yaparken görüyoruz. New York'ta. Sonunda güzel bir aile sallanma sahneleri göreceğimiz için mutluyum. 3 film boyunca bir türlü göremedik. Bu filmde göreceğiz. Ardından ise fragmanın ilerleyen kısımlarında Peter'ı arkadaşlar bir ödül alırken görüyoruz. Spider-Man yanında bazı yetkili kişiler bulunuyor. Bir ödül alıyor gibi gözüküyor. Devamında ise Peter'ı arkadaşlar Spider-Man'ken New York'ta aksiyonlu bir şekilde ağıyla sallanarak kötüleri kovaladığını, tank sahnesinde zaten sızdırılan bir sahnenin yer aldığını da ifade edelim. Spider-Man Hand klanıyla dövüştüğü bir an yer almakta ve muazzam gözüküyor. Fragman çözünürlüğü kötü olsa da bu sahne çok güzel gözükeceğine inanıyorum. Ve tabii ki de sonra Punisher da ortaya çıkıyor. Spider-Man diyor ki Punisher'a burada ne işin var diyor. Punisher diyor ki senin hayatını kurtarıyorum diye cevap veriyor ona.
Spider-Man Brand New Day'in fragmanında ise aynı zamanda da Scorpion'u, Tombstone'u ve Kaptan Boomerang'ı da görmekteyiz. Scorpion'u Örümcek Adam Eve Dönüş filmindeki hapishane sahnesinde yer alan kostümlü haline görüyoruz. Filmin ilerleyen kısımlarında hapishaneden kurtulup kendisinin Your Friendly Neighborhood Spider-Man, Spider-Man 90'lardaki olan Spider-Man Animated Series'teki ya da çizgi romanlarındaki gibi bir kostüme sahip olabileceğinin, aynı zamanda da kendisinin sadece bununla da kalınmayıp simbiyotla birleşeceğini, ardından ise Spider-Man dövüşleri arasında simbiyotun Spider-Man'e geçebileceğini de düşünüyorum. Ki zaten simbiyotla Scorpion'un birleşimini göreceğiz. Buradan da Spider-Man'e geçme olasılığı var gibi gözüküyor. Kaptan Boomerang da Spider-Man dövüşte kısa bir an fragmanda yer alıyor. Spider-Man Boomerang tarzı aletlerden manevra yaparak kurtulmaya çalışıyordu. Tombstone'a da fragmanda yer veriliyor. Ancak Tombstone'un tek bir filmde kullanılıp geçirileceğini mi yoksa diğer filmlerde de yer alacağını merak ediyorum. Çünkü Tombstone'u sokak seviyesi bir karakter olarak iyi işlenirse bir filme konu olabileceğini de düşünüyorum. Fragmanda önemli bir yere sahip olabileceğini düşündüğümüz o sahneye gelelim. Lütfen yardım edin Profesör Banner diye Peter Parker sesli mesaj gönderiyor. Evet, bu filmde She-Hulk dizisinde, Endgame filminde gördüğümüz Hulk'la Bruce Banner'ın karışımı olan Doktor Hulk'ı değil, bu sefer sadece üniversitede eğitim veren Profesör Banner karşımıza çıkıyor. Film içerisinde zaten gama radyasyonuna sahip olan silahların bulunması ve zaten gama enerjisinin de yer almasıyla birlikte Bruce Banner'ın yer alması gerekiyordu. Bu film içerisinde söylentiye göre arkadaşlar Gri Hulk görme olasılığımız var. Düşündüğümüz zaman aslında şu ana kadar Infinity War ve Endgame'deki Hulk pek de iyi değildi. Gri Hulk'ın olacağı söylentisiyle de birlikte Savage Hulk'ın da filmde olacağını bildiğimizden dolayı acaba film içerisinde önce Savage Hulk'ı sonra Gri Hulk'ı mı göreceğiz? Eğer Gri Hulk olursa Ultimate Spider-Man çizgi filmindeki gibi de mafya lideri olan bir Hulk'ı görme olasılığımız da var mı diye düşünüyorum. Acaba bu sorular yanıtlanılacak mı yoksa sadece Gri Hulk gözüküp gidecek mi? Tekrardan Avengers Doomsday'de veya Secret Wars'ta Maestro Hulk olarak da görebilir miyiz? Merak ediyorum. Gelelim Sadie Sink'e. Sadie Sink fragmanda Spider-Man'e basbayağı tehdit ediyor. Sakın yoluma çıkma Spider-Man. Eğer yoluma çıkarsan Peter Parker'ın kim olduğunu sadece sevdiklerin unutmayacak diyor.
Basbayağı Spider-Man'i tehdit ediyor. Ve fragmanın bir kısmında da Spider-Man'i ağ kozasından çıkarken de görüyoruz. Yani kendi kendine kozalamayacağına göre bunu yapan kim? Sadie Sink. Peki Sadie Sink kimi canlandıracak? Zaten Mary Jane Watson ve Gwen Stacy'nin olma olasılıkları çoktan eridi gitti. Aynı zamanda da Punisher'ın yardımcısı olma ihtimali vardı. O da yok. Ve şekil değiştirebilen bir villain'ı yani kötüyü canlandıracağını size söylemiştim daha öncesinde. Arkadaşlar bununla da birlikte sosyal medyada Sadie Sink'in Shatra'yı canlandıracağı söylentisi yer aldı. Ve aslında mantıklı. Çünkü Sadie Sink'in Spider-Man'i tehdit etmesiyle de birlikte Shatra olma olasılığı artıyor. Peki eğer Shatra ise bu Shatra da kim? Spider-Man'i, daha doğrusu Spider-Verse'de Spider-Man'leri avlayan bir doğal avcı olarak düşünebilirsiniz. Çizgi romanlarda örümcek ağlarıyla birbirine bağlanan örümcek evreninde gezerek farklı Spider-Man varyantlarını avlayan bir doğal avcıdır. Ancak MCU'da gözükeceği zamana baktığımızda aslında Shatra'yı arkadaşlar şekil değiştirebilen bir gücünün olduğundan dolayı da belki farklı güçlere de sahip olabilir. Ki zaten şekil değiştirebilme gücünün olması Peter'ı hem fiziksel hem de ruhsal açıdan etkileyecektir. Peter'ın depresif bir kişiliğinin olacağını ve Shatra'nın da onun sevdiklerinin görüntüsüne bürünebileceğinden dolayı da hem fiziksel hem de ruhsal açıdan darbeler yiyecek olan Spider-Man'in bu filmde nasıl işlenileceğini ve neler yapabileceğini, zorluk altında kaldığı anki yapabileceklerinin sınırının nasıl aşabileceğini ya da kendisini nasıl toparlayabileceğini görmek güzel olacak. Fragman içerisinde aynı zamanda bir mezarlık sahnesi de var. Burada aklıma şu geldi. Daha öncesinde de aslında size açıklamıştım bunu. Spider-Man bildiğiniz üzere çizgi romanlarda arkadaşlar Ben amcasının mezarına gidiyordu ve kendisi yaşadığı zorlu anlardan ona bahsediyordu ve kendisini dinlemeye gidiyordu. Ancak MCU'da Ben amca olmadığından dolayı gidebileceği iki ihtimal var. Ya Bay Stark yani Tony Stark'ın mezarına gidiyor. Kendisini baba figürü olarak yerine koyduğu adamla birlikte yalnız kalarak ona dertlerini anlatıyor ya da onu büyüten, seven kişi olan May yengesinin yanına gidiyor. Evet yenge, hala demedim çünkü normalde Türkçe'ye çevrildiği zaman yenge olması lazım ancak hala olarak bilinse de May yenge demeyi tercih ediyorum.
Arkadaşlar. Bakalım hangisinin mezarına gidip ziyaret edecek ve hangisiyle dertleşecek. Fragman ile ilgili konuşacaklarım, söyleyeceklerim, ifade edeceklerim bu kadardı. Daha fazlası için takipte kalın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.